Merhaba arkadaşlar, benim adım Arda. Bugün sizlerle çok güzel bir kağıt uçak yapacağız. Kağıdınızı aldınız mı? Tamam. Kağıdı ikiye katlıyorsunuz. Ben katlamıştım. Katlaması nasıl olur, güzel yapacaksınız. Bunu arkasına çeviriyorsunuz. Bu, bu olacak şekilde, diğeri değil. Yukarıda olması gerekiyor. Çizgi çekin, daha güzel gözükür. Sonra bunu böyle katlıyoruz. Çok kişi biliyordur burasına kadar. Buradan hop böyle katladık. Diğer tarafı da aynı böyle. Evet, devam ediyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir aboneyle bir kağıt uçaklar videosu çekeceğiz. Şuralar aynı olması gerekiyor. Ve biraz boşluk olması gerekiyor. Bunu buradan şey yapıyorsunuz. Şuradan çizgi kalsın böyle. Şurada çizgi kalsın. Şimdi bunu böyle belirlediğiniz için şurada katlanacak kısma kadar. Ucunun sivri olması zorunda değil.